İtme momentumla alakalı aklıma sorudan bağımsız, yani az önce bir Özcan soru dinledim. O sorudan bağımsız aklıma bir soru geldi. O soruyu şimdi kendim yanıtlayacağım, çözeceğim, garip bir şey yapacağım. Neyse. Şimdi FT'nin altındaki alan itmeye veriyor. Şurası artı 40 I. Şurası da eksi 40 I. Yani aslında biz burada ne diyebiliriz? Cisimdeki momentum değişimi 0. Şurada bir cismimiz olsun. Bu cismin V eşittir 0. İlk baş 0. Şimdi bu cisim momentum değişimi 0 ya. Bu köşede kalsın. Cismi 0. Şimdi şuradaki 2'yi uygulayalım bakalım. 2 saniye boyunca işte uyguladık falan, şuraya geldi. Sonra işte 4 uyguladık. Biraz daha uyguladık, şuraya geldi falan. Neyse şuraya atıyorum. 10V ile geldi buraya kadar. Örnek veriyorum. Burada sayıları hiç kafamdan atıyorum şu an. Buraya kadar geldi. Şimdi bir de şuradaki kadar bir eksi itmeye maruz kalacağız ya. Şimdi bize desek ki cisim 6T anında nerede olur? Cisim 6T'de yani şuradaki T'de nerede olur? Benim aklıma bu soruyu sorarken ilk baş dedim KL arasında olabilir. Çünkü hani gelecek, bak cisim şöyle gelecek abi. İşte sonra bir cisim bunu etki edecek. Şuraya doğru gelecek, sonra buraya gelecek falan. Ama Allah dur lan oğlum, yine aynı şey yaptım yanlışlıkla. Ya Allah kahretmesin. Şey oldu ya. Şunu silsem şöyle. Tamam. Fakat böyle olması imkansız. Niye biliyor musunuz? Çünkü cismin momentum değişimi sıfır ya. Şuradayken 10V diyelim. Yani aslında hızının değişimi sıfır. Cismin hızı ilk baş neydi şuradayken? Sıfırdı. Yani son hızı da sıfır olacak değil mi bunun? Son hız sıfır. Sıfır. Eğer cisim KL'de ya. Şu an şurada. Şunu da silelim. Cisim burada ya. Cismin hızının sıfır olması ancak cismin buraya geldiği an burada durmasıyla gerçekleşebilir. Benim az önce zannettiğim gibi neden olamaz? Mesela renk değiştireyim şuradan. Mesela şu maviyle çizdiğim, Allah mavi almamışım. Şu maviyle çizdiğim şey neden olamaz? Mesela atıyorum, benim ilk baş aklımda ne canlanmıştı? Böyle geldi, geldi, geldi. Sonra soldan bir itme var ya şu 40'lık kadar. Sonra bu bunu buraya kadar getirdi atıyorum. Burada cisim V işte 0 oldu. Ama bu imkansız çünkü burada bir hareket kazanmış ya. Yani aslında biz LM aralığında cismi sadece yavaşlatmalıyız. Yani 10V olmalı, 9V olmalı falan falan 0V olmalı. Eğer 0V'den itibaren biraz daha uygulamaya başlarsak, yani burası aslında 8'e kadar bir 20'lik uygulasak, işte o zaman KL arasında olabilir değerler. Bayağı bir karışık bir şey oldu. Bir dahaki sefer biraz daha büyük bir sayfa kullanacağım. Ama aklımdaki soruyu cevaplayabildim sanırım. En azından kendim için. Yani aslında buradaki şey hız değişimi önemli aslında. Momentum değişimi M aynı kaldığı için aslında hız değişimi. Başta hızı 0, sondaki hızı 0 olmak zorunda. O yüzden KL arasında olamaz. Çünkü KL arasında gelmesi için hızlanarak gelmesi lazım. Çünkü burada duracak yani cisim.